Gel, pis, pis, pis. Bu geçenlerde enfeksiyonlu kedinin son hali arkadaşlar. Kapanıyor. Görüyorsunuz, kendine geldi, salamı yedi. Bu da yedi. Şu da kaçan kedi. Pis. Yani şu hasta olan veterinerler yakalayamıyor bunu arkadaşlar. Çağırıyoruz, kaçıyor. Pis. Diğer siyah kedi salam da yedirmiyor ona. Onu hemen yiyecekti. Görüyorsunuz. Yemedi. Bunun durumu iyi. Şunun durumu iyi değil. Yerde yatıyor ya siyahın yanında. O şey hastalığına yakalanmış. Kedi hastalığı arkadaşlar. Veteriner öyle söyledi. Yani o şekilde bilmiyorum onu nasıl yapacağız. Ben de yakalayamıyorum ki yabani yetiştirdiğim için salamını aldı siyah kedi, ortadaki kedi. O hasta olanın o şekilde.